Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Çınar, gördün mü? Çamurla oynuyorlar. Sen de oynamak ister misin? Kazdınız mı burayı? Ne yapacaksınız buraya? Allah! Yerden yap, yerden yap. Çok tozlu.
Gel.
<laughs> Ellerine bak.
Gel.
Sen ne yapıyorsun orada? Allah Allah Allah, düşecektin.
Çık çık.
Buraya ne, inşaat mı yapıyorsunuz? Ne yaptınız böyle?
Yok,
Çınar da getiriyor. Çınar, senin küreklerin var mıydı burada? Yoktu. Tamam. Ama böcek falan çıkmasın. Bak dikkat edin, tamam mı?
Böcek çıkmaz.
Tamam, dikkat edin. Ne oldu?
Örümcek var.
Nerede? Nerede? Ay, üstümü batırdın. Nerede örümcek Çınar? Bakayım. Anne. Ay, kocaman neymiş bu? Dur bakayım, ver sopayı bana. Ver bakayım sopayı bana. Aa, bu plastik, bu oyuncak böcekmiş ya. Ay, siz beni mi kandırdınız? Siz beni mi kandırdınız? Bak uzuyor. Allah, bak oraya gitti. Şakacılar sizi. Beni kandırdılar ya. Ben de gerçekten böcek var sandım. Ama böceği al bak oradan, yoksa kumların içine gider. Ay bak nasıl kirletmiş. Ay beni bak, sakın atma. Sakın, Allah benim üstüme attı. Seni şaşkın seni. Benim üstüme niye atıyorsun? Yerden yapın ama hep tozuyor bak, tamam mı o kumlar? Çınar. Yerden yapın, tamam mı oğlum? Hayır, öyle olmaz. Dede kızar sonra. Büyük dede kızabilir. Büyük dede var ya. Evet, o kızabilir. Evet, Azmiş deden kızabilir. Yerden yapın. Suyun hepsini mi döktünüz ağaca?
Yok mu?
Siz beton mu yapıyorsunuz oraya?
Şişe.
Hadi dök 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 dök. Oh, ellerini yıkadı Çınar. Ama yerden yap, hep ıslayabilir. Bak üstünü ısladı hep. Ama bidonları almanız lazım bak. Ben de korktum ya. Gerçekten böcek geldi sandım Çınar. Hep beni şakalıyorsunuz siz. <laughs> Beton olacak ama orası. Çınar, beton olacak orası. Beton. Sen ellerini yıkadın, değdirme tamam mı ellerini oraya Çınar?
Açma ben.
Ne?
Ama ben yok. Bunu yıkayacaktım.
Semaver mi? Orada yıkayamazsın ki. Git sen de içeride yıka. Sen de içeride yıka. Çınar, elini sen değdirme, tamam mı? Ellerini yıkadın ya, değdirme. Ay hep elmalar dökülmüş bak ağacın dibine. Hep elmalar var. Küçük küçük elmalar. Evet, o da çürümüş orada Çınar. O büyümüş ama çürümüş sonra. Baksana kocaman dev gibi bir elma ağacı var burada. Bunlar olunca yım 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 yiyeceğiz. Ne var mı? Su mu? Ama zaten orası bak ıslak.
Ama
Çok su olsun ama çok su olmaz ki.
ama böyle ama acıyorlar.
He, sen ağacı sulayacaksın daha da büyüsün diye. Öyle mi? Tamam. Getiririz birazdan, tamam mı?
Gidiyorlar.
Tamam, güzel güzel oyna.
Ama böcekler geliyor aşağıda.
Nerede böcek var? Hani bak yine beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Çocuklar.
Küçük karınca. Aa, ağaçtan karıncalar iniyor.
Evet.
Baksana. Bak buraya da örümcek ağ yapmış.
Evet.
Gördün mü?
Arkadaşlar.
Bak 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 bak. Mert'e bak.
Bir sürü su.
Ellerini yıkadın mı?
Hadi.
Yerden yap, yerden yap. Çok bak yukarıdan yapıyorsun, yerden yap. Yerden yap. Yerden yap, yerden. Kolunu ısıtacaksın. Mert'cim yerden yaparsan aa, hiç dinlemiyorlar ki beni.
Ama deniz oldu.
Hiç dinlemiyorlar beni.
Dur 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 dur.
Ne yapacaksın? Ama onunla su içiliyordu Mert.
Bir dakika.
Aa.
Benim istediğim
Sen nasıl bir şey yapıyorsun anlamadım ki oraya.
birkaç tane.
Oh, mis gibi köy havası. Bak şimdi ne yaptın onu? Ne yaptın onu?
Kapağı nerede?
Batırdım bir de onları be.
Bak burada.
Ne yapacaksın şimdi onu?
Verlemem şişko.
<laughs>
Kafa.
Evet baksana bak Mert, gördün mü sen örümcek ağını burada? Bak burada örümcek ağı yapmış örümcek.
Sen bunu gördün mü?
Ne o?
Önce kal.
Ha evet.
Bu ne?
Burada da var.
Baba. Baba. Anne. Anne.